Herkese selam. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinin 14. yeni bölümünde Selahaddin tuzakları aşabilecek mi? TRT1'in Kudüs'ü özgürlüğüne kavuşturan büyük komutanın hikayesini ekranlara taşıyan dizisi Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 14. bölümüyle 26 Şubat Pazartesi saat 8'de ekranlara gelecek. TRT1'in etkileyici hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla adından söz ettiren, mukaddes şehir Kudüs'ü işgalden kurtaran Selahaddin Eyyubi'nin hikayesini ekranlara taşımaya hazırlanan Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 14. bölümüyle 26 Şubat Pazartesi saat 8'de izleyiciyle buluşacak. Peki Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin 26 Şubat Pazartesi günü saat 8'deki TRT1 ekranlarında yayınlanacak 14. bölümünde neler yaşanacak? Avram kurduğu ölüm tuzağına Selahaddin'i düşürmüş, Gregor ise Selahaddin'in obasını kuşatmış ve obadakileri katletmek için harekete geçmiştir. Avram, Selahaddin'in yakaladığını düşünürken Selahaddin ile adımları ayağa kalkıp savaşmaya başlar ve bu savaştan Sırlılar yardımıyla kurtulur. Oba saldırısı için harekete geçen Gregor ise obaya saldıracakken karşısına Zengi ordusu çıkar. Üstelik ordunun başında da Melik Mevdud vardır. Melik Mevdud obayı basmak için direnen Gregor'a bir teklif sunar. Haçlılar ve Zengiler arasında bir barış anlaşması olacak ve karşılığında Selahaddin'in obası kalkacaktır. Yaşanan olaylardan haberdar olan Sultan Nureddin hem devletini hem de Selahaddin'in obasındakileri düşünerek Mevdud'un Gregor ile anlaşma fikrine sıcak bakar. Gregor ve Avram ile aralarında anlaşma imzalayacaklarken Selahaddin bir fırtına gibi gelir, bu anlaşma asla olmayacaktır. Selahaddin'in hamlesine öfkelenen Sultan Nureddin onu kesin bir dille uyarır. Devletine veyahut obadakilere bir zarar geldiği takdirde obayı kendi elleriyle kaldıracaktır. Selahaddin, Avram'ın gerçek yüzünü ve niyetini açığa çıkarmak isterken Avram'ın müttefiklerinden bile gizlediği kutsal Yahudi kurallığı için çok önemli olan bir bilgiye ulaşır ve harekete geçer. Selahaddin bu tehlikeli yolculukta Avram'ın kurduğu ölüm dolu tuzakları aşabilecek mi? Selahaddin'in bin bir zorlukla kurduğu obasının hangi ölümcül tehlikeler beklemektedir? Bir tarafta Selahaddin'in ısrarı, diğer tarafta Mevdud'un kışkırtmaları ve Karatekin'in başına buyruk hamleleri karşısında iyice öfkelenen Sultan Nureddin ile İsmet kalıcı birliği sağlamak için hangi büyük adım atacaklardır? Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi her pazartesi saat 8'de TRT1'de olacak. Peki siz yeni bölümü izleyecek misiniz? Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'yi seviyor musunuz? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Tek tek okuyarak beğeneceğiz. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimler zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.